Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Gelişmiş End'de Hayatta Kalma serisinin 4. bölümünü çekeceğiz. 3. bölümde merhaba demeden yanlışlıkla kapattım. Çok özür dilerim vallahi. Ay. Gelişmiş End serisini devam ettirmek için 3 bölümü de bugün çektim. Dün bir bölümü çekmiştim. Ne? En son tam buraya gelirken kapatmıştım. Kazma bende var. He. Buradaki her şey bende var, boşver. Bir tık olursa. Burada End Arenası. Burada canavarlarla savaş mavaş diyor. Bak ben de seninkine benzer bir şey var ama. Ender uçurumu. Of. Ha? Uç. Ay. Ender uçurumu. Sonsuzluk. Ya. Ya uçuruma düşürmeye çalışıyorlar. Al işte öldük. Herkes öleceğiz kız. O yaratıklar ne? Ya git lan. Git git. Ender Arenası burası. Savaşın falan diyordu da aga. La dur, daha yeni başladık. Bu ne? Bu kaçlık? Bu koruma. En üst katına nasıl çıkacağız? Üst katlarına yani. En üstte gerek yok. Bak. 16 tane vardı. İyi, şimdi atmayı denesem bir şey demezsiniz değil mi? Der misiniz? Vallahi çok pis bir şey dersiniz. Hiç böyle denir mi ya? Bak. Buraya geleceğimi bildiği için galiba. Şuradan geçeceğimi bildiği için gitti. Ha, yendik yendik. Öf ya, 2-1 yendim. Bu arada maç yok bugün, öylesine diyor. Ah, bak bu lazer ışını falan atıyor işte.
Aa. Ya bizim Edip abi değil mi? Bugün bayram. Erken kalkın çocuklar. Yumurta yiyin her sabah. Aga şu en aşağıya git işte. O bakın hasar yemeden en aşağı gitmeden. Öh ya. Ya öh oyun yapımcısı. Öh. Öh öh öh. Yuh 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 yuh. Bu ne aga, bu ne ya? Aga oyun. Hakkı alametine kavuşturacağım. Ay ay ya ya ya. Ne oldu bir an? Ay slime seni özlemişim. Yumurtalar geliyor. Hacı Bekir lokumu diyor. Ben mi? Mini mini sky. Ya bir siz gidin adam. Ya aga 18'lik kılıçla hiç vurmak istemiyordum. Ay 19. Ama siz hakkını helal ediniz ha. Git. Öyle öyle. Ha ha ha. Aga bu ışınlanma çok iyi olmuş ya. Var Phoenix oynarken galiba var. Ya aga saniyesinde bir savaşçı çağırma. Bak şu en üste gitmeye çalışacağım. Me. Aga yumuşak düşüş koruması vardı bak. Bak yumuşak düşüş var. Üstelik 4. Evet. Vallahi 4 varmış, çok eğlenceli. Aga. Aga bu gitmek için böyle çok iyi bir fikir. Biraz can alayım ya.
Aga. Rahatladık. Bak ama şimdi rahatlama. Düz gir lan. Hu elle meni mim bam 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 bam. Görüşürüz Bunch. Aha bu esas yer. En üste çıkacağız şimdi biz buradan aga. Buranın ta çatı katı şu ışıkların olduğu yer. Bu esas şey şimdi. Ama olması gerek çünkü. İnşallah öyledir ya. Lan. Ay inek. Aa dur. Ben neden görmedim? Benim canım. Senin bir etinden bir zola olurdu. Öf öf. Mamma mia'ydı. Şimdi seni tutukladılar. O kadar iyiydi ki. Herkes her zaman onu yemek istiyor. Aa, bu şey binası değilmiş esas şu ışık. Oo, dur hayır bu o bina. O bina bu. En üste çıkmamız gerek ya. Çıkmanın hiçbir yolunu bilmiyorum benim elimde blok yokken. Blok kasmak dışında. En sevmediğim şey işte blok kasmak. Belki bilmiyorsunuzdur ama. Aga ne sinir bozucu blok kasmak ya. 2 saat böyle yapacağız. Bak işte bir de bu işler var yarası marası. İşimi zorlaştırıyor. Ya ben neden kırıyorum? Daha güçlü bir şey var ya. Hop! Hop! Bu daha mı zor kılıyor lan? Bu ne? Aga bu saldırmak için mi yaptınız bu ne? Çok kötü. Ay dur sen değil. Sen miydin? Lan sen. Nesin oğlum? Nesin oğlum sen? He. Nesin? O bak bu daha güzel işte. Daha hızlı kırıyor. Geç ya. Aa durun. Bizim işimiz oraya gitmek değil aslında. Evet anladım ne yapabileceğimizi. Bak şimdi anladım gerçekten. Böyle orada hani ışık falan etkinleştiriyorduk ya. Bunun çevresinde 4 tane bina var. Dördündeki hepsini yerleştireceğiz. Ve sonra pam.
Anladım ben, anladım, anladık. Çok çok. Şu en altı inersem evet, en altı inmeme çok gerek. Yeah. It's a baby. Motherfucker. It's a grandma. Merhaba. Şimdi hangi kulenin şu ışıklı taşın şeyi oldu? Aga ya, ben seni özledim. Sizi daha çok özledim. Diğerleri çok sinir ha. Yok gitti. Aga üstte ada şeklindeymiş ya, biz neden böyle? Gel buraya sevgilim. Korktum. Ay canımı değsin, korktum. Mama, mama is my no. You know. Öncü gemisi. Bu Canalp'in dediği olmalı. Bir litreye ihtiyacımız var mı? Çok var. Ay ben de. Oo, cennete düştü neyse. Nereye gideceğiz? Ha? Dur, orası farklı bir yere mi gidiyor? Bize... Ya MMM çikolata mı yediniz siz bu sabah? Siz bu kadar böyle olmamanız gerek. MMM yemişim. Dur gel sen bana dey bir. Dey. Dey. Lan neden değmedin? Ay işte bak değdin. Bak bak. Ama bu farklı bir şeydi ya. Evet arkadaşlar, beni duyuyor musunuz? Evet evet evet. It's magic, you know. Sky is magic, you know. Ya ay. Yok sen.
Ha, bu kolay galiba bak. Kalpsiz. Bu kolay ya. Şurada yapabiliriz. Hadi gel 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 işte. Gidiyoruz, sıkıntı onu. Ya pardon pardon. Çok komik ya. Baba. Aa! Buradan, bu buradan. Pardon, pardon, pardon. Emmem çikolata yemiştim bu sabah. Hadi ya. Hayır ya, hayır, hayır, hayır ya. Hayır.
Allah kabul etsin inşallah.
Ay. Ay. Beni kimse tutamayacak. Ve bunun tadını Aga. Bu ne? Bu 10 Android şey sandım. No. What is magic? No. Mini mini mini.
Emmem çikolata. <coughs> Nereye gitmek istersiniz? Cennete. Gidiyoruz çıkasın. Ay. Kimse beni durduramaz. Dur bir bulanıklık bitsin. Ah, bak. Ya sinir etme beni ya. Ya ikide bir öldürüyor, sinir oldum. Bak artık şimdi onu öldüreceğim. Allah ya. Merhaba. Bak havadayım. İçine girmedim. Yendik yendik. Yendik, pişirdik, don yaptık, yedirdik. Ya o kadar açlık vermişsin. Orada böyle gözüm falan deniyor. Peki bir de yaptığın şeye bakayım. Aga böyle oyun mu? Ya sen de bir yardım et büyücü. Büyücüye saldırsana. Aga. Creeper. Seni özlemiş gabem. Bak değmedim aga, değmedim bak hala. You know. Gene şuraya gideceğim.
Nimi nimi. Gidiyoruz, sıkı tutun. Kaç şimdi, kaç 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 kaç. Ve açlık var, başka yaratıklar var. Ya ateş etmesene. Neyse azıcık da güzel oldu, o kadar kötü oldu diyemeyiz. Ya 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 sinir ediyor ama. Ya o kadar mis gibi tam uçuyordum. Ya oyun ya. Ya mod ne sinir bozucu aga. Ya ben hayatımda hiç bu kadar sinir bozucu mod görmedim ya. Aga ya neyse. Aga ölüp ölüp duruyorum artık. Çekki. Hadi ya gel. Şu boss'u çağıracağım. Oh, manyak. Yumurtacıklar geliyor. Bak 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 bak. Gene yaratık çağır. Aa, yaratık çağırmak istiyorum. Aha bu siyah boyut biliyorum. Nerede ya şu kısım? Ha, bu diğer kısım. Ha bunu etkinleştirmişiz bu arada. Evet, yakıyor adam. No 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 no. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Ha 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 mım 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 çikolata yemişim bu sabah. Yeah.
Sizin adınız ne? Yorumlara yazın. Yazmazsanız beni izleyin. Ama yazarsanız da izleyin. Ne olur ne olmaz. Aga ben şu başarımı almaya çalışıyorum ya şu an. Ender boss'unu kır. Aga. Yaratıklar neredesin? Aga aynı yerden mi? Ya işte bak bu sürekli beni öldürmeye çalışan çok pis bir yaratık. Hop ben şuradan kaçayım. Teşekkürler. Easy peasy mommy. Böyle aşağı düşmedim. Hocam. Ne? Orada ama istersen. Arkadaşlar video bitti ve bye. Bye. Lol.